Arkadaşlar, videom yarı başlı kaldı. Bir görüntülü aramam geldiği için orası kapandı. Tekrar yeniden başlıyorum. Evet, reyhanlarım demiştim. Reyhanlarda kalmıştık. Burada. Şimdi devam ediyoruz. Bunlar ot süpürgesi derik biz. Evet, ot süpürgesi bunlar. Yani köyde kapıları süpürürler. Yani havluları. Evlerin havlularını süpürürüz biz bunlarla. Bu süpürgelerle. Evet, biberlerimiz dökmüş. Gördüğünüz gibi buradaki biberlerim de dökmüş. Görmediydim. Bu hafta ben gelmediydim. Eşim gelmişti. Şurada acı biber galiba dökmüşler bayağı bir. Biberlerimiz de. Evet. Suyumuz sulanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir yandan. Böyle işte. Buralarda soğanlarımız. Su geliyor, sulanıyor. Bamyalarımız. Evet. Maşallah bu sene güzeldi. İnşallah dölleri de iyidir. Bakacağız şimdi. Dökmeye çalışıyorlar yani. Biraz bu sene fazla suladığımız için boylarına verdiler bamyalarımız. O yüzden şu anda çok dölleri yok. Evet. Ama bazılarında da var. Evet arkadaşlar. Bunlar da bir karık domatesimiz burada. Buradaki fasulyelerimiz. Gördüğünüz gibi. Fasulyelerimiz boyumuzu aştı gitti. Böyle. Bizim bunlar köy fasulyelerimiz. Bunlar anşadın denir. Köy fasulyesi. Böyle çok lezzetlidir. Evet. Bunları yemesi çok lezzetlidir. Fasulyelerimiz, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Köy fasulyesi bunlar.
Maşallah güzel dökmüşler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Boyları da çok güzel. Kendileri de çok güzel. Evet. Burası da bir tanesi de devrilmiş burada. Onun üzerine devrilmiş yatıyor. Şöyle bakayım. Göstermeye çalıştım, göremediniz ama. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz. Bunlar çok güzel. Köy fasulyeleri. Evet. Size elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fasulyelerimiz bunlar bahçemizde. Biz bunları kuyu suyuyla suladığımız için çok güzel fasulye döküyor. Evet. Kabağımız. Burada da bir kendi biten bir domatesimiz var. Sivri domatesimiz. Güzel de domates dökmüş. Kendiliğinden bitmiş, ellemedim. Kabaklarımız dökmüş. Gördüğünüz gibi bal kabağı bunlar. Birisi de orada. Biri burada. Evet. Birisi de yukarı dala doğru gidiyor. Yeni yeni döküyor. Böyle işte bahçemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Tekrar bir daha çekeyim. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki bahçemize geldik. Şimdi hem biraz toplayacağız salatalık, fasülye, bamya. Hepsinden toplayacağız olanlardan inşallah. O yüzden bir de sulayacağız.